Evet.
Bir şeyi ne kadar az biliyorsanız o kadar fazla savunursunuz diyor.
Hmm.
Bu ne demek? Ne kadar çok cahilseniz o kadar aynı düzeyde yobazca savunursunuz. Ne kadar fazla okursanız o kadar fazla görüş olduğunu, işlerin o kadar böyle basit olmadığını anlarsınız. O zaman dur hele Ramazan Hoca'nın da bir dediğini dinleyelim ya. Çünkü biliyoruz ki çözemiyoruz.
Çözemiyoruz. Evet.
Belki buradan çözeriz. O zaman tahammül artıyor. Benim bu hırçınlığım, benim bu yorgunluğum, ya ömrümü çürütüyorum. Şurada bir yerde bir köşede sabah akşam çalışıyorum. Bir yığında hakarete uğruyorum ya. Ya sevgili arkadaşlar, ben sizin, siz benim gündemimde yoksunuz.
Haksız yere, evet. Haksız yere.
Allah hepinize selamet versin. Allah hepinize sağlık, afiyet versin. Doğru biliyorsanız, doğru yolunu bildiğiniz yoldan gidiniz. Ama hiçbir, hiçbirinizin işine karışmıyorum. Ne yaptığınızı araştırmıyorum. Sayfanız falan varsa girmiyorum, çıkmıyorum, bakmıyorum, sormuyorum. Merak etmiyorum. Ama siz niçin ya pencereden başınızı uzatıp küfür edip kaçıyorsunuz? Sokaktan geçerken camımı taşlıyorsunuz. Sürekli böyle yapıyorsunuz ya. Ben sizin niye bu kadar zorunuza gidiyorum onu anlamıyorum sevgili kardeşlerim ya. Bırakın beni de halime. Arkadaşlar, likulli sakıtatın lakıtatun diye bir söz var ya.
Evet.
Her gökten düşenin bir kapanı bulanı olur. E bu malın değeri neyse sen beğenmiyorsan alan olur. Almazsa tezgahta kalır.
Evet.
Abi niye benim tezgahımı sürekli ikide bir deviriyorsunuz ya?
Şimdi ben de bu arka...
Yani bu hani hoca hırçın işte sert falan diyorlar ya.
Hı. Evet.
Sitemim bundandır.
Evet, evet hocam.
Bırakın beni halime, kendi uzletimde yaşayayım, yazayım, çizeyim, okuyan, okumayın, ok, okumayın, okunmasın varsın. Bugün okunmazsa belki bir üç yüz sene sonra bir insan evladı gelir, bir kişi okur. Ben size hepinizi ikna etmek için, hepinizi benim safıma geçin, ben sizin reisiniz olayım, cemaat kuralım, bir paralel yapıda biz oluşturalım diye böyle bir derdim yok. Lütfen tek kalayım. Mümkünse az arayın, aramayın, sormayın. De bana vakit bırakın.
Rahat rahat çalışayım.
Kendi dünyamda çalışayım. Uğraşmayın. Bakın yine bir adıma sayfa açılmıştı, kapattırdım. Olmadı. İkinci açıldı, kapattırdım. Grup açıldı. Kavga bitmiyor kardeşim. Kapatın gitsin, Allah belasını versin dedim ya. Kapatın. Niye? Abi sevenimiz de ayının palağını sevmesi gibi seviyor.
Hani bizim orada tabir var.
Evet, anladım, anladım.
Bildin sen onu.
Evet hocam.
Şimdi seninle böyle konuşmamın sebebi şey.
<laughs> Evet hocam.
Aynı dil, dilden konuşuyoruz ya.
A- Aynı dilden, evet hocam.
Yani şimdi burada diyelim ki bir Diyarbakır'la konuşsak ne dedi bu şimdi palak malak diye anlamayacaktı.
Anlamaz, evet.
Tamam. Bir de bu nerenin televizyonu? Rize'nin.
Rize'nin, evet.
Evdekiler anlıyor bizi şu anda.
Anlıyor, evet, evet hocam.
He? Değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> E?
Evet hocam.
Sevniyemizde bütün hıncıyla şey yapıyor. Sonucu bağlayın. Bu, bu şimdi bu şeydi.
Sonucu bağlayalım, evet hocam.
Bu, bu ara kesit. İstitrat yaptık. Biraz fazla uzadı. Biraz da latife yapalım. Bana diyorlar ya hoca hiç televizyonda gülmüyor.
Sonuna yaklaştık hocam.
Oysa gülmem istiyoruz.
Hı, evet.
Siz <coughs> buradan çıkınca gelin. He? Dışarıda siz muhabbeti seyredin.
Evet hocam.
Doğru mu abi? He?
Evet, doğru hocam, kesinlikle.
He? <laughs> Dışarıda muhabbeti seyredin.
Kesinlikle.